Ee, bu mahkeme kararının on yedi aydan beri mücadele e, ediyoruz. E, gece gündüz nefes nefese mücadele ediyoruz. Burada otuz altı davacı e, adına, davacılar adına e, e, basın açıklamasını yapıyoruz. Avukatlarımızla birlikte, avukatımız Fevziye Özler'le e, birlikte. Daha önce Hatay üçüncü İdare Mahkemesi kararını vermişti. Daha önce biz e, yaklaşık altı ay önce Hatay üçüncü İdare Mahkemesi bu beton santralinin e, kapatılması gerektiği, burada beton santralinin kurulamayacağı, burada mümkün olmadığı, yasalara aykırı olduğu kararını vermişti ve e, belediye ve emniyet, belediye zabıtası ve emniyet gelip mühürlemişti. Bir ay kapalı kaldı. Ondan sonra mahkeme kararının ardından dolanarak, mahkeme kararını bypass ederek, yok sayarak tekrar ÇED e, kapsam dışı kararı alarak faaliyete devam etti. <clears throat> Yasalara karşı, kanuna karşı ve mahkeme kararlarına karşı tekrar hile ve hülleye başvurulmayacağını umut ediyoruz. Daha önce e, kanuna karşı ve mahkeme kararına karşı hile ve hülle yapılarak tekrar faaliyete soktular. Bundan sonra toplumu yormamalarını bekliyoruz. Artık bizi yormayın. Burada beton santrali olmaz, kanunu uygulayın. Bu mücadelede yanımızda olan başta avukat, avukatlarımız Fevzi Özler, Ecevit Alkan, davacı olan Yeşilada Mahallesi'nden ve Atatürk Mahallesi'nden davacı olan bütün e, e, vatandaşlara, e, destekçi olan ekolojistlere, demokratik kitle örgütlerine, odalara, sendikalara teşekkür ediyoruz. Toplum sağlığı kazanmıştır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti hukuk devletidir. Hukuk devleti kazanmıştır. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nda doğayı ve toplum sağlığını korumak devletin ve vatandaşın görevidir yazar. Biz bu görevimizi, vatandaşlık görevimizi yerine getirdik. Devlet yetkililerin ve belediyenin de göre kendi sorumluluklarını yerine getirmelerini bekliyoruz.